Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 21. deva, yani maddi hastalıklarımızın manevi ilaçları anlamında 21. ilaç. Ey hasta kardeş, senin hastalığında maddi elem var, fakat o maddi elemin tesirini izale edecek ehemmiyetli bir manevi lezzet seni ihata ediyor. Bir defa hasta kardeş diyerek hastaya çok şefkatle ve merhametle, lütufla yaklaşma metodunu, niye hastalandın, niye kendine dikkat etmedin, dikkat etsene, niye ihmalkarlık yaptın filan gibi hastayı böyle kırıcı, itici, tabiri caizse niye hastalandın der gibi onu azarlayıcı bir üslup asla doğru değil. Zaten bir şekilde kusuru var yok, hatası var yok, hiç önemli değil. Oralara girmeden sadece hastalığına odaklanmak ve hasta kardeşimizin manen zevk ve lezzet almasına vesile olacak tavır ve hareketlerde bulunmak gerekiyor. Zaten hastayı ziyaret etmek, hal hatır sormak, şifa dilemek, merak etme kardeşim diye ona teselli vermek kulun hakkıdır. Kul üzerindeki. Dolayısıyla kardeşlerin birbirleri, mümin kardeşlerin birbirleri üzerinde haklarından olduğundan çok dikkatli olmak gerekiyor. Önemli bir uyarı. Hasta kardeş ne kadar güzel. Biz de onlara, o kardeşlerimize, mümin kardeşlerimiz, Allah'ımız bir, peygamberimiz bir. Dolayısıyla Allah bizi kardeş yapmış. Allah'ın bize kardeş yaptığı o dostumuza şefkatle muamele etmek. Senin hastalığında maddi elem var. Bir insanın vakayı kabul edip, yani yokmuş gibi kabul etmek doğru değil. Ya sen hasta değilsin, bir yerin ağrımıyor. Bu yanlış. Nasıl bu yanlışsa, vay sen öldün, bittin, sen artık adam olmazsın, gidiyorsun şeklinde bir tavır da doğru değil. Bu da yanlış. İfrat da tefrit de doğru değil. Ya nedir doğru olan? Doğru olan kardeşimizin hastalığını, rahatsızlığını kabul etmek. Hem onun kabul etmesi hem bizim kabul etmemiz. Senin şu anda bir yerin ağrıyor, ızdırap çekiyorsun. Maddi olarak bir elem, bir sıkıntı, bir ızdırap içerisindesin. Evet.
Bunu kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Hasta da, hastayı ziyaret edenler de bunu bilmek lazım. Fakat o maddi elemin tesirini izale edecek ehemmiyetli bir manevi lezzet seni ihata ediyor. Yani senin bu çektiğin hastalığın sana verdiği bu ızdırabın arkasında öyle manevi lezzetler, memnuniyetler, sururlar, mükafatlar, manevi hazlar var ki senin o çektiğin maddi rahatsızlığı, maddi acıyı, maddi ızdırabı hiç hükmüne getirir. Neden? Yüzlerce bakılabilir buna. Yani benim içinde bulunduğum hastalığın ya da ziyaretine gittiğim, hal hatır sorduğum, telefon açtığım, geçmiş olsun dediğim hasta kardeşimin çektiği o eylemin arkasında nice nurlar var. Allah'ın esmasının tecellisi, farklı isimlerin tecellisi, Allah'ın o kardeşimizi, bizi manevi olarak terakki ettirmesi, arkasında varsa günahlarımız onları yıkaması, bizi arındırması, tertemiz yapması, daha büyük bela, musibetlerin gelmesine engel olması, cennetteki makamımızın artmasına vesile olması, acizliğimizi, zayıflığımızı, ihtiyacımızı hissettirip Allah'a yönelmemize vesile olması, dünyanın fani olup ahiretin baki ve bizim ölümlü olduğumuzu hatırlatması gibi bu bedenin bana ait olmadığını, Allah'ın aslında bana bir emaneti olduğunu bize ihtar etmesi gibi sayılamayacak kadar nimetler var. O ayrı. Ama burada çok daha farklı bir lezzet, çok daha farklı bir nimetten bahsedecek. Nedir o? Peder ve validen ve akraban varsa, hani derler ya, çocuklar ne kadar büyürse büyüsün, annelerinin babalarının çocuklarıdır. Yine çocuktur. Benim çocuk, bizim çocuk diye bahsederler. Büyümüş, çoluk çocuk sahibi olmuş, böyle hatta kendisi ihtiyarlamış da olsa, annesi babası hayattaysa onların yanında hala çocuktur o. Şimdi burada çok harika bir tespit, çok enfes bir lezzet yolu bize gösteriyor. Neymiş o? Peder ve validen ve akraban. Bir hasta şöyle düşünmeli. Yaşı ne olursa olsun 30, 20, 40, 50, 60 fark etmez. 15, 20 hangi yaşta, hangi durumda olursa olsun annesi, babası, akrabaları varsa, evet, çoktan beri unuttuğun gayet lezzetli o şefkatleri senin etrafında yeniden uyanıp, hani biz çocukken bakıma muhtacız, ihtiyaçlarımızı gideremiyoruz. Onlar bizi 10, 11, 14, 15 hatta 18 yaşına kadar bizi idare ettiler, büyüttüler. Ta kendimizin daha dünyaya geldiğimizi bilmediğimiz andan itibaren İşimizi kendimiz göreceğimiz zamana kadar bize baktılar. Şefkatle, merhametle, lütufla bizi büyüttüler, beslediler. Bizim hatalarımız olsa affettiler. Etrafımızda pervane gibi el bebek, gül bebek bizi büyüttülerdi. Evet. Şimdi artık koca adam oldun. Kendi işin kendin yap. O çocukluğunda beklediğin bazen şefkati göstermeyebiliyorlardı. Ama şimdi hastalığından dolayı özellikle hasreten anne baba ve sevdiğin dostların seni artık bir çocuk gibi görüp o eskiden gösterdikleri şefkat ve merhameti şimdi sana aynen göstermeye vesile oldum. Yukarıda bir kelime geçti. Ona dikkat çekmek istiyorum. Diyor ki manevi lezzet seni ihata ediyor. Yani senin etrafındaki herkes senin o hastalığından dolayı sana şefkatle bakıyor. Büyüklerin, annen, baban, dostların, büyüklerin sana bir çocuk gibi muamele ediyorlar. Ama o safi, karşılıksız şefkat ve merhametlerinden dolayı sadece onlar mı? Etrafındaki bütün dostların, varsa çoluk çocuğun, evliysen eşin, onlar senin etrafında pervane oluyorlar. Senin o hastalığından dolayı sana hizmet etmeye, ihtiyaçların gidermeye, acaba bunun hastalığını yok edebilecek ne yapabiliriz diye fikir yürütmeye, tavsiyede bulunmaya gayret ediyorlar. Allah bana maddi bir elem, maddi bir ızdırap, maddi bir sıkıntı verdi ama o maddi elemi yok edecek, onun etrafında, benim etrafımda halka halka beni ihata edecek her yönden. Çok önemli bir cümle. Ne diyor? Manevi lezzet seni ihata ediyor. Ne ile? Peder, validen, akrabaların varsa çoktan beri unuttuğun, hani çocukluğunda sana gösterdikleri o şefkat ve merhameti şimdi görmüyordun ya, çocuk olarak görmüyorsun. Yoksa anne baba her zaman çocukları büyüse de yine onlara şefkat ve merhametle bakarlar ama onların işlerini görmezler artık yani. Çünkü koca adam oldu, koca kadın oldu. Artık onlar kendi işlerini kendileri görüyorlardı. Ama şimdi hastalık vesilesiyle bu sefer tekrar o eskiden sana gösterdikleri o şefkat ve merhameti, etrafında pervane gibi döndükleri o lütuf, ikram ve ihsanları tekrar hatırlamana vesile oluyor bu hastalık. Değer mi? Fazla bile. Tabii Aklımızda her zaman bulunduralım. Elbette hastalıklar istenilmez, bela ve musibetler istenilmez ama gelmişse böyle bakılır. Yoksa Allah korusun işte annem babam artık bana eski çocukluğumda gösterdikleri şefkat ve merhameti göstermiyorlar. Akrabalarım, dostlarım benim etrafımda pervane gibi dönmüyorlar. Çoluğum, çocuğum, eşim artık etrafımda böyle dört dolaşıp ne isteğin var, ne istiyorsun diye pervane olmuyorlar. Öyleyse haşa ben hasta olayım da onlar aynı şeyleri bana göstersinler şeklinde bir tavır doğru olmaz. Müslümana yakışmaz. Ama Allah hikmetiyle uygun görmüş bir hastalık vermişse o hastalığın verdiği acı, ızdırap, sıkıntı bir ise o hastalıktan dolayı anne, baba, akraba, eş, dost gibi sevdiğim, hürmet ettiğim, beni seven insanların bana gösterdikleri şefkat ve merhamet bu azıcık acıyı yok eder. Buraya odaklanalım biz diyor yani. Siz diyor olayın bu tarafına bakarak o azıcık elemi yok sayın. Sarmaş dolaş olan tabiri caizse o şefkatli bakışlar, hürmetli hizmetler ve merhametli dostluklara odaklanın. Harika. Çoktan beri unuttuğun gayet lezzetli o şefkatleri senin etrafında yeniden uyanıp çocukluk zamanında gördüğün o şirin nazarları yine görmekle ne yapıyor o yaşlı anneler, babalar, o yaşlı amcalar, dayılar, teyzeler, halalar, o yakın dostların, akrabaların ne yapıyor? Sana yine şefkatle, merhametle acaba ne yapabiliriz bunun hastalığını azaltmak için dua ediyorlar. Ellerinden bir şey gelirse hizmet ediyorlar. Sen çocuk musun gibi hastalığından dolayı. Hal hatır soruyorlar, endişe ediyorlar, merak ediyorlar. Tekrar soruyorlar nasıl oldun yavrum? İnşallah biraz daha iyi olmuşsundur. Bu şartlarda ibadetlerini inşallah ihmal etmiyorsundur gibi. Hem dünyanı hem ahiretini hem maddi bedenini hem manevi özelliklerini ne kadar güzel. Etrafında Allah topluyor bu vesileyle. Hastalık neye vesile oldu? O azıcık elem böyle çok büyük kahramanların, şefkat kahramanlarının, merhamet kahramanlarının, sevgi kahramanlarının etrafımıza toplanmasına vesile oldu. Ya onların şirin nazarları yine görmekle beraber. Bu böyle. İki, çok gizli, perdeli kalan etrafındaki dostluklar. Hani bazen ya dost diyoruz ama işte böyle dostluğunu bize göstermiyor. Hani dostluğun gereğini bize yapmıyor diye düşündüğümüz öyle insanlar ortaya çıkıyor ki bizim hastalığımız o insanların bize ne kadar büyük bir dost olduğunu görmemize vesile oluyor. Gizli kalmış, kapaklı kalmış, Normalde belki de görmek istediğimiz ama göremediğimiz bir kısım hal ve hareketlerin, bir kısım ilgi ve alakanın meğer hastalık vesilesiyle görülmesine Allah nasip etmiş. Hastalık, daha önce görmediğimiz, o dostlarımızdan beklediğimiz ama göremediğimiz güzelliklerin de görülmesine, ortaya çıkmasına vesile olduğundan elden bir de okuyalım. Çok gizli, perdeli kalan etrafındaki dostluklar hastalığın cazibesiyle yine sana karşı muhabbetdarane baktıklarından, bu sefer belki de önceden sana pek iyi davranmayan, yani arkadaşlığın, dostluğun, kardeşliğin, öz kardeşin olur, din kardeşin olur, iman kardeşin olur, fark etmez. Bütün arkadaşların, kardeşlerin beklediğin o civan mert, samimane, kalpten, içten şefkat ve merhamet hal ve hareketlerini göremiyordun belki. Ama bunların muhabbetdarane, sevgi dolu, içten bakışları, hal hatır sormaları, bir şey yapabilir miyiz? Doktora götürelim. Benim tanıdığım bir doktor var, bir gidelim bakalım, bir tavsiyesini alalım gibi sizin probleminizi çözmek, sizi rahatlatmak, sizin dünya ve ahiret saadetinize vesile olmak için maddi manevi gayretleri, gayretkeşlik, dostluk ve muhabbetlik duygularının ortaya çıkmasına vesile oluyor. Elbette bu küçücük, azıcık maddi hastalığın azabı, ızdırabı, sıkıntısı, elemi bu kadar büyük nimetlere vesile olduğu için, bu kadar büyük manevi lezzetlerin etrafınızda kümelenmesine, toplanmasına, sizi ihata etmesine, bizi ihata etmesine vesile olduğu için elbette onlara karşı senin bu maddi elemin pek ucuz düşer. Senin hastalığın verdiği elem mi daha ağır, yoksa sana bu hastalık vesilesiyle ulaşan anne, baba, eş, dost, akraba, çoluk, çocuk ve dostların verdikleri muhabbet, sevgi, ilgi ve alaka mı daha fazla? Enfes. Bu birincisi. İkincisi, hem sen müftehirane hizmet ettiğin, yani kime? Şimdi mesela diyelim deden vardı, nenen vardı veya onlar vefat etmişler, annen var, baban var. Veya diyelim başka halan var, teyzen var, amcan var veya komşularından tanıdığın yaşlılar var. Bunlara Allah'ın birer emaneti olarak görüp hürmet etmek ibadettir. Ama Allah'ın adına, Rahman'ın adına. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de 5-6 mertebede ki bir ayette 5 mertebede anne babaya hürmeti, saygıyı, muhabbeti, sevgiyi, hizmeti, dua etmeyi ve sahip çıkmayı emrediyor. Korumayı emrediyor. 5 mertebe ile. Bu kadar böyle mübarek zatlara, değerli zatlara müftehirane hizmet etmek ne kadar güzel. İftihar, bir adam eğer iftihar edecekse annesine, babasına, halasına, teyzesine, amcasına, dayısına, etrafındaki yaşlılara, bakıma muhtaç insanlara yapacağı hürmet ve hizmet ile iftihar etmeli. Ne kadar güzel değil mi? Dolayısıyla iftihar ederek hizmet ettiğin ve iltifatlarını kazanmasına çalıştığın, hani onların iltifatını, onların bana olan muhabbetini kazanayım, onlar beni sevsinler ve bana dua etsinler. Çok önemli değil mi? Büyüklerin duasını almak, özellikle hastaların duasını almak. Dolayısıyla her insan kendisinden büyük olan ya da hasta olan ya da bakıma muhtaç olan insanlara hizmet etmekten ve onların muhabbetini, ilgisini, alakasını çekmekten hem memnun olmalı hem iftihar etmeli. Onun için bizim toplumumuzda, İslam toplumunda büyüğe hizmet, büyüğe hürmet, büyüğe saygı Müslümanlığımızın gereğidir. Sadece anne babalarımız değil. Evet, onlar birinci derece baş tacımızdır. Ama onun dışındaki bütün büyüklerimiz. Sadece büyükler değil, bütün hastalar. Yaşı küçük büyük fark etmez. Bakıma muhtaç olan herkes hürmete, hizmete layıktır. Ve onlara yapacağımız hürmet ve hizmet de Allah adına bizim için ibadettir. Ve bununla iftihar etmeliyiz. Toplumumuzda bu özellikler yavaş yavaş azalmış olabilir. Ama elimizden geldiği kadar buna dikkat edelim. Hani yolda yürürken bakıma, yürümeye, yol göstermeye ihtiyacı olan birisine yol göstermekten, oturduğumuz bir yerde yaşlı birisinin, hasta birisinin geldiği zaman kalkıp ona yer vermeye varıncaya kadar bunlar sünnettir. Bunlar dinimizin gerekleridir. Müslüman olmanın şiarıdır. Yani alametidir, göstergesidir. Bunları yapıyorduk. Dolayısıyla biz onlar bizim efendilerimiz, onlar bizim büyüklerimiz ve onlara hizmet etmek, hürmet etmekten zevk alıyorduk. Evet. Şimdi ne oldu? Hastalığın vesilesiyle, hastalığın hükmüyle, şimdi biz hastalandık ya, bu sefer sana merhametkârane hizmetkarlık ettiklerinden efendilerine efendi oldun. Hani o büyüklere, o yaşlı zatlara hürmet ederken onlar senin efendindi. Efendimiz de onlar, doğru. Bu durumda hastalık o efendilerimizi bize hizmetkar yaptı. Biz efendi olduk. Ne vesilesiyle?
Hastalık vesilesiyle. Ama nasıl efendi olduk? Merhametkârane hizmetkarlık ettiklerinden. Hani ben hatırlıyorum, böyle 4 ay bir yatmak zorunda kaldım sırt üstü. Rahatsızlığımdan dolayı. Anam, babam, rahmetli annem o zaman hayattaydı. Babam Allah uzun hayırlı ömürler versin. Şu anda dünya hayatında. Annemiz ahiret hayatına irtihal etti. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. O anacığım, o babam nasıl bana hizmet ediyorlar? Benim gözümün içine bakıyorlar, bir ihtiyacım var, bir şeyim istiyor diye. Hakikaten insan hastalık vesilesiyle o büyüklerinin kendisine yaptıkları hizmetleri görünce hem bir taraftan rahatsız oluyor, ya işte bu yaşlı insanları rahatsız ediyorum onları diye, bir taraftan da böyle içinden memnun oluyor. Elhamdülillah annem, babam, dostlarımız geliyorlar, yaşlı başlı insanlar geliyorlar, senin yanına oturuyorlar, sen genç, küçük, delikanlı, sana ne yapıyorlar, hal hatır soruyorlar, bir ihtiyacın var mı, yardımcı olayım. Mesela bir su istiyorsun, gidip sana su getiriyor, meyve getiriyor, yemek getiriyor. Allah Allah! Demek ki o hastalığın verdiği elem bu büyük hizmetlerin yanında hiç hükmündedir. Sen bunlara bak ve bu hastalıktan elem değil lezzet almaya çalış. Bu da ikincisi. Üçüncüsü, hem insanlardaki rikkat-i cinsiye, yani insanlığından gelen şefkat ne kadar güzel değil mi? Rikkat-i cinsiye. İnsanız. Dolayısıyla bir şefkati var. Sonra şefkat-i neviye, insanlık olarak da bize bir şefkat ve merhamet kendine celbettiğinden. Yani mesela diyelim ki günahkar bir adam olabilir, isyankar bir adam olabilir, din hassasiyeti olmayabilir, hatta Yahudi veya Hristiyan olabilir ama sizi tanıyorsa bir şekilde size hal hatır sorabiliyor. Ya yapacağım bir şey var mı? Bana düşen bir görev var mı? Diyerek, dolayısıyla hastalığımız sadece insan olmamız açısından bile, bazen insan bakıyor, gayrimüslim de olsa, çok ağır bir hastalığa giriftar olmuşsa insan olarak acıyoruz, üzülüyoruz. O hastalığının şifa bulması için istemek, hatta elimizden geliyorsa yardımcı olmak insanlığımızın gereğidir. Yani illa da karşıdaki insanın mümin olması, Müslüm olması, mütedeyyin olması gerekmiyor. Bu anlamda bir yardım etme ihtiyacı hissediyoruz İnsan olduğumuz için, değil mi? İnsanlığımızın gereği bu yani. Dolayısıyla biz de hasta olduğumuzda diğer insanların, bırakın müminlerin, Müslümlerin, mütedeyyin olan insanların, bırakın anne, baba, eş, dost gibi yakınlarımızın, sadece insan olduğumuz için bile bakıyorsun doktorlar ayrı bir ilgi alaka gösteriyorlar.
Hemşireler ayrı bir ilgi gösteriyorlar. Vazifelerini dört dörtlük yapmaya çalışıyorlar. Biz hırçınlık göstersek de onlar bize şefkatle muamele ediyorlar. Bu hastalığımız insan olmamız açısından diğer insanların da bize şefkat ve merhametlerini celbettiğinden, evet, hiçten çok yardımcı ahbap ve şefkatli dost buldun. Birçok dost ve ahbabımızın oluşmasına da vesile oldu. Hastaneye gittik, hastanede arkadaş olduk diyor mesela. Aynı odada kaldık diyor. Hastanede tanıştık diyor. Doktor diyor, işte hemşire diyor, hasta bakıcı diyor. Bakın bu vesileyle birçok insanların bize dost olmasına, dua etmesine, bize merhamet ve şefkatle bakmasına ne oldu? Vesile oldu. Kim? Bu hastalık. Peki değer mi? Fazlasıyla. Bu da üçüncüsü. Bir de dördüncüsünü okuyup inşallah bu sohbetimiz, bu manevi şifayı sonlandıralım. Çok meşakkatli hizmetlerden paydos emrini yine hastalıktan aldın, istirahat ediyorsun. Hastalandı, yatıyor, çalışmıyor, raporlu, istirahatli. Bak, dünyada yapmak zorunda olduğun, çalışmak zorunda olduğun o ağır işlerden de Allahu Teala seni azade etti. İstirahat et, biraz dinlen, biraz kendini dinle. Ben neyim, niye geldim, ne işim var? Hem bedensel hem ruhsal anlamda bir istirahat, bir dinlenme, bir huzur ve sükunete ermeye vesile oldu. Hastalıkta biraz ağrı, ızdırap olabilir ama bu kazancın o elemi hiçe indirir. Ne kadar güzel. Hatta dinimiz hasta olan insanların ibadetleri, farz ibadetleri elinden geldiği kadar yapmaya izin veriyor. Ne yapıyor? Ayakta namaz kılamıyorsa oturarak kılmaya izin veriyor. Oturarak kılamıyorsa yattığı yerden namaz kılmaya, abdest almaya eğer müsait değilse, hastalığından alamıyorsa teyemmümle abdest almaya izin veriyor. Böylece ibadetlerde de gücün yettiği kadar yapmaya izin veriyor. Hastalık, hatta hastalığından dolayı oruç tutamayacak durumdaysa oruç da tutmasına Allah tutmamasına izin veriyor Cenab-ı Hak. Böylece hem ibadetlerde bir kolaylık lütfediyor Cenab-ı Hak, hem de dünyevi meşakkat, çalışma, iş yapma gibi işlerden de azat ederek istirahate çekiyor. Ne vesilesiyle? Bu azıcık elem çektiğin hastalık vesilesiyle. Elbette senin cüz'i elemin, tabi yukarıdan itibaren bakalım. Bütün bu sayılanları dikkate aldığımızda Allah'ın bu hastalık vesilesiyle, bu azıcık elem, ızdırap ve sıkıntı vesilesiyle bize kazandırdığı o kadar çok manevi lezzetleri var ki içimizi dışımızı, sağımızı solumuzu, önümüzü arkamızı, altımızı üstümüzü maddi ve manevi bu kadar lezzetlerle, bu kadar nimetlerle donatan Allah elbette bu cüz'i elem, hastalıktan gelen acı Bu manevi lezzetlere karşı seni şekvaya değil, o halde bu hastalık mı bunlara vesile oldu? Evet. Hastalık iki şeye vesile oldu. Bir, acı çekiyorsun. İki, bu kadar manevi lezzetlere vesile oldu. Öyleyse bu azıcık elem, maddi acı, maddi ızdırap bu kadar büyük manevi lezzetlere ve mükafatlara, ilgiye, alakaya, muhabbete, şefkate, merhamete vesile olduğuna göre sen bu hastalıktan dolayı şikayet değil, vesile olduğu noktalara bakarak ne yap diyor? Teşekküre sevk etmelidir. Yani ya Rabbi, sen bu hastalığı ben istemedim. Ama sen hikmetinle bu hastalığı vermen öyle büyük nimetlere vesile oldu ki hastalık nimet oldu. Madem hastalık nimet oldu, öyleyse bu hastalık nimet olduğuna göre sana teşekkür ediyorum ya Rabbi. Bu nimeti bana vermekle sana hamd ediyorum. Sadece sabır değil, bırakın şikayeti, sabrediyorum. Sadece sabır değil, bir nimettir. Teşekkür ediyorum ya Rabbi. Tabi Cenab-ı Hak bu güzellikleri hastalanmadan önce hem kendimize hal, meleke haline getirmeyi nasip etsin. Hem de bütün mümin kardeşlerimize bu özellikleri gerek anlatmayı, gerek fiilen yaşamayı nasip etsin ki o kardeşlerimiz de hastalığa giriftar olmadan önce bu manayı, bu ruhu kendilerinde barındırsınlar. Bu hisle yaşasınlar. Hastalık geldiğinde hemen o ilacı kullanalım inşallah. Cenab-ı Hak cümle ümmeti Muhammed'i maddi ve manevi hastalıklardan muhafaza eylesin. Ama özellikle manevi hastalıklardan, günahlardan. Eğer maddi hastalık gelirse bilelim ki bu bizim aleyhimize değildir. Bizim faydamızadır. Bunun bir nimet olduğunu fark edelim. Elbette maddi tedavi, maddi hastalıktan korunmak için yöntemler, koruyucu yöntemler elbette yapacağız. İlacımızı, şifamızı Rabbimizden isteyeceğiz. Elbette uzman doktorlarımızın, özellikle dini hassasiyet olan doktorlarımızın tavsiyelerine uymanın da bir ibadet olduğunu, önemli bir ibadet olduğunu unutmayacağız. Şifayı Allah'tan bileceğiz, Allah'tan bekleyeceğiz. Ama bunun da bir nimet olduğunun farkına vararak hastalığa şükredeceğiz. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.